Şimdi fark ettim, e, ben hastayım. <laughs> Şimdi fark ettim diyormuşum. Yok, söylemeyi unutmuşum yani. O yüzden çok iyi olmayabilir sesim ve burnum akıyor birazcık. Neyse, öyle başlangıç olarak söyleyeyim dedim. Ses kaydından sonra başlarsınız. Bence güzel, güzel, ben, bence güzel konuştum ben. Neyse siz dinleyin bir.
Minri boş boş konuştu.
Yeni intro nasıl ama çok iyi olmuş falan diyormuşum. <laughs> Hızımı alamadım, o yüzden bir tane daha <clears throat> paylaşayım dedim hemen. Kendimi tutamıyorum. Konuşasım geldi nedense. Neyse. Arada sırada böyle paylaşmanın iyi olacağını düşünüyorum. Kendi akıl sağlığım için sıkıntıdan bayılacağım yoksa. Çünkü şey, yani yeni diller öğrenmek istiyorum da çok çaba istiyor, biliyor musunuz? Yani hani çabasız yapılmayacak <laughs> bir iş lazım bana. O da sanırım bu boş boş konuşmak. Şimdiki konuya gelelim. Ee, elektronik sigara. Puff, puf, ne demek isterseniz. Ee, bu aralar çok popüler. Biliyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten aşırı popüler. Gençler arasında özellikle. Ve bu bir statü gibi bir şey olmuş. Onu fark ettim ben. Yani uf, ben puff içiyorum ya. Çok havalıyım, çok havalıyım. Ve ilginç olan şey aslında bunun legal bir şey olmaması. Bildiğim kadarıyla hala da değil. Ama bildiğiniz çok kolay satılıyor yani. İsterseniz kolayca bulabilirsiniz. Çok ilginç yani. Ee, ve bayağı da kötü bir şey aslında akciğere falan. Yani sigara gibi kötü, zararlı sigaradan daha iyi denmez bence. Yani şey diyorlar işte. Ya bu sigaradan daha iyi ya. Hayır dostum. O yine kötü bir alışkanlık. <laughs> Hani bunun farkında olmaları gerekiyor. Yani şey yapıyorlar. Ya bu daha az kötü, tamam o zaman. Öyle bir durum yok. Her türlü kötüyse kötü bir şey yani. Hani kötülüğünü azaltmaya çalışıyorlar. Etkisini azaltmaya çalışıyorlar. Hayır. Eğer sen sağlıklı bir insansan ve puff kullanmaya, elektronik sigara kullanmaya başladıysan senin sağlığını kötü bir şekilde etkileyecek. Bu kadar yani, hani o sigaradan daha az etkiliyormuş. Ya ne fark eder? Ne fark eder? Ben sana ikisini de kullanma diyorum. İkisi de senin için iyi değil diyorum hani. <laughs> Ve fiyatları da ucuz değil bu arada. <laughs> Merakımdan baktım. Yani yaşın kaç, başın kaç, böyle bir şeye, böyle saçma bir şeye bu kadar para harcıyorsun. Bilmiyorum ya. Bana garip geliyor açıkçası hani. <laughs> Bizim bir de çok nedense bilmiyorum. Ee, puff içenler çok sinirli oluyor. Bizim tuvalette bayağı var. <laughs> Bizim tuvalette bayağı var derken. Ee, işte böyle tık tıklıyorsun kabine. Ya sen niye bana bağırıyorsun falan filan. Sakin ol. Bir kabinden dört kişi çıkınca anlıyorsun ki orada alem yapıyorlar falan. Ama gerçekten abartı oldu biraz. Bilmiyorum. Ee, ilginç, ilginç açıkçası. Yani ben çok da özel bir insan değilim, böyle bir alışkanlığa sahip değilim diye aslında ya. Hani bana hiçbir zaman mantıklı gelmedi. Yani bilmiyorum. <laughs> Bunu söylemek de aşırı saçma. Çünkü Maladaptive Daydreaming'den <laughs> müzdarip bir insanım. <laughs> Gerçekten ilginç. Ee, ama en azından beleş falan. <laughs> Yani e, Maladaptive Daydreaming. Onun hakkında da bir video çekmek istiyorum açıkçası. Güzel olur bence. Çekiyor muyum? Çekmiyorum. Ben video çekiyor muyum? Bu çekmek sayılır mı aslında bilmiyorum. Ses kaydı yani. Neyse. Podcast ne derseniz. Ee, dediğim gibi bağımlılıklar zor. Bayağı zor. Benim eskiden tırnak yeme alışkanlığım vardı. Ee, zor olsa da bıraktım. Ama şu anda yine stres gelince yani bir yine <laughs> elim ağzıma gidiyor. Yani dediğim gibi alışkanlıklar tamamen sizden kopmaz ama onları böyle en yakın arkadaşınız gibi sarmanıza da gerek yok. Hani bu kadar da bağlayıcı olmayın. Onlar daha zararlı <laughs> falan. İlginç geliyor. Aynı şey başka maddeler için de geçerli açıkçası. Hani bilmiyorum ya. Yani en başından başlamamak en doğrusu ama başlayınca da hani şey diyemiyorsun. Tüh be tamam senin için tren kaçtı falan gibi bir durum da yok. Yani çabalarsanız yine bu kötü alışkanlıklardan kurtulabilirsiniz aslında. Ee, öyle. <laughs> Dediğim gibi bilmiyorum. Bu aralar gençler arasında havalı olmak istiyorsanız bir puff kullanmanız gerekiyor sanırım yani. Ama ben kullanmadan da çok havalıyım <laughs> falan diyormuşum. Ee, yok öyle bir durum yok. <laughs> Ben havalı değilim. Puff da kullanmıyorum. Ve gurur duyuyor muyum bunun? Aslında gurur duyuyorum. Neden duymayayım? Etrafımda böyle insanlar varken ben bunlara ne yapıyor lan bunlar diye biliyorum yani. Hani bence gayet ideal. Bence gayet iyi. Çok iyi, kaliteli bir insanım falan diyormuşum. Dediğim gibi gereksiz arkadaşlar. Sizin sağlığınız için iyi bir şey değil. Cebiniz için hiç iyi bir şey değil. Ve genel olarak sağlığınız bir gitti ve bir daha gelmiyor. Bu aralar ben bunun farkına çok vardım. <laughs> Evet, paf içmiyor olabilirim ama başka sağlık sorunları olan bir insanım ben de. Dediğim gibi sağlığınıza iyi bakmanız gerekiyor yani. Hani para kazanılır. Tamam, para gitti, parayı kazanırsın, eyvallah. Ama sağlık gitti mi gerçekten eskisi gibi gelmiyor. <laughs> Gelmiyor bakın. Size öyle geliyor olabilir ama gerçekten açsanız vücudunuzu baksanız yok, aynı şey değil, tamam mı? Bir kere bozdunuz mu bir daha düzelmiyor yani. Yapacak bir şey yok. Ee, neyse. beş dakika oldu bu arada, çok şaşırtıcı ilk e, kaydettiğim çünkü iki dakika olmuştu. Ee, dediğim gibi böyle şeylerden uzak durmanızı öneriyorum açıkçası. Bilmiyorum. Ee, tam nasıl şey denir de bilmiyorum ya. Yapmayın. <laughs> Yapmayın. Ee, dediğim gibi. Hani bir bakın. Yanınızda şu an bir puff, bir sigara varsa bakın ne. Bunun bana ne faydası var? Hani dertlerimi götürecek, stresimi azaltacak falan da bir saçmalık bir noktadan sonra. Hayır. Yani bunlar her şekilde sana zarar verecek. Kanıtlanmış. Bunların iyi bir tarafı yok. Yok hani yok. Vallahi yok. Uzun dönem kullanımda bunların iyi bir tarafı yok. Çok bariz belli bir şey bu. Üzerine ısrar etmenize hiçbir anlamı yok.
İlla ki bunları, kötü alışkanlıkları bırakmak zor olacaktır ama hiç çabalamazsanız da yani ayıp size. <laughs> Neyse, görüşürüz. Daha diyecek bir şey bulamadım ama dediğim gibi azıcık kendinize güveniniz olsun. Deyin ki bu benim için yararlı değilse bu benden uzak olmalı. Bu yararlı değil. Zaten olamaz. Nasıl olsun yani? <laughs> Düşünsenize bir evren varmış. Sigara çok yararlı falan diye. Yani öyle, öyle bir dünyada yaşamıyoruz en azından şu an. O yüzden dediğim gibi elinizden ne geliyorsa yapın ve vazgeçin bu alışkanlıklarınızdan. Çünkü ben de öyle yapmaya çalışıyorum <laughs> bazı konularda. <laughs> Ve umarım başaracağız. Evet, görüşürüz.